Herkese merhaba, ben Aylin Ozmen, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz kadınları özellikle yakından ilgilendirecek ama genel olarak herkese hitap edecek bir video hazırladım. Kadınlar neden dijital değillerdir, teknolojiyi çok sevmezler ve dijital okuryazarlığımızı artırabileceğimiz beş ipucunu vermeye çalışacağım bu videomda. Fakat her zaman olduğu gibi videoma başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bunun için bir Gmail hesabına ihtiyacınız olacak. Eğer Gmail hesabınız yoksa hemen Gmail hesabı oluşturabilirsiniz. Bu yalnızca bir dakikanızı alacaktır. Ve Gmail hesabını oluşturduktan sonra YouTube'a giriş yaptığınızda artık sevdiğiniz YouTuber'ları kanallarına abone olabilir ve videolarını beğenebilirsiniz. Hemen videomuza geçelim. Dijital zamanlardayız. Dijital becerilerimizi geliştirmek hem kendi kişisel pazarlamamızı artırmamızı, hem iş hayatında avantajlı bir rekabet şansı elde etmemizi, çünkü dijitalliği çok iyi kullanabildiğimiz için ve aynı zamanda ellerimizde tuttuğumuz o akıllı telefonlardan üst düzeyde yararlanarak hayatımızı kolaylaştıracak uygulamaları çok iyi öğrenebiliriz. Yani app'leri. Yapılan bir araştırma kadınların dijital sektörle ilgilenerek ve bu sektörde gerek girişimci olarak gerek bir çalışan olarak bulunmasıyla ekonomiye çok ciddi bir ivme kazandıracağını göstermektedir. Bu çalışma Avrupa Birliği'nin en son yaptığı çalışmalardan biri. Avrupa Birliği'nin sayfasından İngilizce olan bu çalışmaya ulaşabilirsiniz. Ülkemizde de KOSGEB gibi çok değerli firmalar kadın girişimcileri destekleyen ve özellikle dijital sektörde iş yapmak isteyen kadın girişimcilerini destekleyen girişimci hibeleri sunmaktadır. Ben kendim de bu hibelerden birinden faydalanarak web tasarımı ve e-ticaret konusunda, hatta sosyal medya yönetimi konusunda danışmanlık verdiğim bir startup girişim sahibiyim. Aslında dijital okuryazarlık sadece ülkemizde değil, dünyada bir problem. Dünyanın genelinde kadınların çoğunun dijital konularla pek ilgilenmediğini, hatta evlerindeki elektronik cihazların nasıl kullanacağı konusunda çok bilgili olmadıklarını ya da öğrenmek istemediklerini görüyoruz. Genellikle erkek egemen bir sektör olan bilişim sektörü, e, bu yüksek teknolojili alanda aslında kadınların hem iş hayatına katılmamış ya da iş hayatındaysa eğer bu alanla ilgilenmemiş çok büyük bir potansiyeli kapladığını görüyoruz. Dolayısıyla kadınların mezun olsa dahi bu bölümde çalışmadığı bir alanda aslında elimizdeki büyük potansiyeli ekonomimizin yapılanması için pekala değerlendirebiliriz. Bu ülkemizin geleceği için çok önemli bir artı olabilir. Çünkü dijitallik çok büyük bir hızla Belki de ışık hızına yakın bir hızla ilerliyor. Biraz mübalağa yapmak istiyorum. Çünkü dijital olan her ortam aslında sanki biz bundan on beş ya da yirmi sene önce hayır canım bu olamaz, imkansız dediğimiz her konuyu bugün gözlerimizin önüne taşıyor. İşte bu hayret, bu imkansızlığın gerçekleşmesi ya da imkansız olduğunu düşündüğümüz konuların gerçekleşmesi dijital gerçeklikle karşı karşıya kalmamızı sağlıyor. O yüzden dijitallik konusunda bence ne yapalım ne edelim hem kadın hem erkek olarak kendimizi geliştirmeye bakalım. Benim de kendi hayatımda dijital okur yazarlığımı arttırmamı sağlayan beş ipucundan şimdi bahsediyorum. Birinci ipucu. Öncelikle konuyu sevmeye çalışıyoruz. Zira ben teknolojiden hiç anlamam, elektronik aletleri hiçbir zaman çözemiyorum ya da teknolojiyi çok saçma buluyorum, abarttılar canım artık gibi söylemler evrende karşılığını buluyor ve biz dijital potansiyellerimizi bloke ediyoruz ve kendimizi gelişimden uzaklaştırıyoruz. O yüzden ilk önce konuyu sevmeye çalışıyoruz ve konuya pozitif yaklaşarak merakla yeni oluşumları izliyoruz. Mesela bu cümlelerimizi değiştirmek olabilir. Acayip dijitalim, high tech girl oldum. Çok yüksek teknolojik ürünlere bayılıyorum. Bunların hepsini merak ediyorum, kullanmak istiyorum. Ya da hepsini alacak kadar bütçem yok ama en azından bloggerların teknoloji açısından yazdığı blogları, bu teknolojik bilgileri merak ettiğim için araştırmak istiyorum olabilir. İkinci ipucu, elimizdeki o akıllı telefonları gerçekten öğreniyoruz, inciğine cinciğine kadar. Yani sadece telefonla konuşmak ya da fotoğraf çekmek için ya da video çekmek için kullanmıyoruz akıllı telefonlarımızı. Akıllı telefonların içinde aklımızın, hayalimizin alamayacağı kadar çok özellik var. Mesela ekranı kaydetmek. Mesela bazı konumları paylaşırken sesli yapabilmek. Ya da Google'da bir fotoğrafı paylaşırken onun aynı zamanda konumunu öğrenmek gibi. Çok farklı açılımlar olduğunu görüyorsunuz. Hepimiz WhatsApp kullanıyoruz, hepimiz Facebook kullanıyoruz, Instagram'a bayılıyoruz, tweet atıyoruz. Bunların hepsini yaparken aslında telefonumuzun kısa yollarını ve kestirme yollarını öğrenmek aslında hiç de zor değil. Bunun için bu ikinci ipucunda kendinize aylık hedefler koyabilirsiniz. Mesela bu ay Instagram'ın birçok özelliğini öğrenmeye çalışacağım. Ya da bunu tek başınıza yapamıyorsanız eğer bu ay Instagram'la ilgili kendi oturduğum semte yakın olan şu şu atölyeyi takip edeceğim. O atölyenin olup olmadığını bulmak için de in, internete, Google'a ya da diğer e, tarayıcılardan herhangi birine Instagram atölyesi anahtar kelimelerini yazarak ulaşabilirsiniz. Üçüncü ipucu kendinize dijital bir hedef koymanız. Dijital hedef derken biraz evvelki ipucunda bahsettiğim sadece sosyal medya hesapları ile ilgili değil. Bu çektiğiniz bir fotoğrafı daha iyi düzenlemeyi öğrenmek olabilir. Bu konudaki aplikasyonları araştırmak ya da üçüncü partiler tarafından satılan fotoğraf düzenleme programlarını satın alıp bunlar üzerinde vakit geçirmek olabilir. Kendinize koyduğunuz dijital hedefler sizin gün geçtikçe dijital okuryazarlığınızı arttırdığına şahit olacaksınız. Ve böylelikle dijital gelişmeleri hem daha yakından takip eden bir kişi haline geleceksiniz, hem de bu konuda fikri olan, bilgisi olan bir insan olacaksınız. Dördüncü ipucu, bu biraz belki ama ne alaka diyeceğiniz bir ipucu olacak ama evdeki elektronik aletleri tamamen çözmek. Yani fırın, buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, bunlar en temel elektronik aletler. Peki gerçekten fırınınızın her özelliğini biliyor musunuz? Mesela fırınınızda çok düşük bir ısıda konservelerinizi hazırlayacağınızı biliyor muydunuz? Ben bilmiyordum açıkçası ve çok da ilgilenmemiştim bu konuyla ama ne zaman ki evimdeki elektronik aletleri daha yakından öğrenmeye çalıştım ve mesela kullanım kılavuzlarını eğer kaybettiysem internetten P D F'lerini buldum ve araştırdım ve böylelikle evimdeki elektronik cihazlardan üst düzeyde faydalanmayı öğrenmiş oldum. Ve aynı zamanda bozuldukları zaman artık bir fikrim var. Nasıl tamir edebileceğimi az çok anlıyorum. Özellikle bulaşık makinesi ve çamaşır makinesini. En çok kullandığım iki makine sanırım. Ve aynı zamanda ele-, evdeki elektronik aletler derken televizyondan bahsediyorum. Bir akıllı T V satın alabilirsiniz mesela artık. Ve akıllı T V'nizi bir Apple T V'ye ya da kullandığınız evdeki dekoderli bir kanal sistemine, internete, televizyonunuzu oradaki internete bağlayabileceğiniz bir kabloyla, Ethernet'le o dekoder sisteminin filmlerine ve dizilerine ulaşabileceğinizi görebilirsiniz. Ya da aynı zamanda bilgisayarınızdaki bir görüntüyü o akıllı televizyonunuza Apple T V aracılığıyla ya da farklı bir sistemle nasıl aktaracağınızı öğrenmek. Bu süreçlerin hepsini yaparken hangi kabloları kullandığınızı keşfetmek, bir H D M I kablonun ne demek olduğunu, altın uçlu mu, gümüş uçlu mu, hangisinin daha iyi olduğunu anlamak ve bu süreçlerin içinde yer almak gerçekten dijital okuryazarlığınızı çok ciddi oranda temelden başlayarak artıracak bir ipucu. Ve son ipucu, beşinci ipucu, bu konuda düzenlenen atölyelerin farkında olmak. Dijitalliğinizi arttırmak için düzenlenen birçok atölyeler ve va-, var. Bunların bazıları ücretsiz, bazıları ücretli.
Aslında bu konuyu kaçırmamak için düzenlenen etkinlikler ya da atölyeler gibi mutlaka internetten konuyu takip etmenizi tavsiye ediyorum. Yazın, dijital atölyeler yazın. Instagram atölyesi, Facebook, YouTube, artık herkes YouTube'a doğru kayıyor. Ve bunların hepsini öğrenebilmek için internetten kopmayın, araştırın. Biliyorum çok fazla dezenformasyon var fakat artık hepimiz yavaş yavaş doğru kaynağın ve kaliteli kaynağın ne olduğunu da öğrenmeye başladık. Mesela hobilerinizle ilgili YouTube'da videolar çekmek isteyebilirsiniz ya da benim gibi bildiklerini paylaşmak isteyen bir sürü kişi olabilir. Biliyorsunuz YouTube sanki sadece makyaj videoları yapılan bir ortam gibi algılanıyor ama aslında onun çok ötesinde. Dünyaya anlatacağınız ne varsa işte doğru mecra burası. O yüzden dijital okuryazarlığınızı artırmak, her detayı kendinizin öğrenmesini, bunu tek başınıza yapamıyorsanız atölyeler yardımıyla bunu yapabileceğiniz çok güzel olasılıklar barındırıyor. Videomun sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma daha fazla bilgi için abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese süper dijital günler diliyorum. Hoşça kalın.